Ömer Özcan YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray transfer gündemiyle sizlerle birlikteyim. Çok sıcak gelişmeler var. Fakat birkaç gündür video çekmeyi düşünüyorum ancak çekemediğim için de kusura bakmayın. Genelde HT Spor'da nokta transfer programıyla bu bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Buraya da toplu bir şekilde videoyu, bilgileri videoyla anlatmak için karşınızdayım. Galatasaray çok sıcak bir transfer dönemi geçiriyor. Yani öyle bir süreç ki sürekli değişkenlik gösteren anlık gelişmelerin olduğu bir süreç. O yüzden bilgileri tek tek bütün tüm detaylarıyla birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabii ki Alvaro Morata ile başlayalım. Galatasaray Alvaro Morata'yı kiralık olarak sezon sonu satın alma opsiyonuyla birlikte kadrosuna kattı. 8 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var oyuncunun. Tabii ki dün çıkan haberler oldu. Birçok gelişme oldu. HT Spor ekranlarında da anlattım. Beni takip edenler, Twitter'dan takip edenler de bilir. Galatasaray'da Abdullah Kavukçu bu transferde birebir başrol oynadı ve Ajax maçı sonrası Amsterdam'dan İtalya'ya geçerek bu transferi bitirdi. Dün de yine iddialar çıkmıştı. Bu transfer durdu mu? Transfer rafa mı kalktı? Milan Jimenez transferini yapamadığı için olumsuz şeyler oldu diye. Yine söylediğim gibi dün gece de HT Spor yayında da söyledim. Transfer tamamlandı. Galatasaray yönetiminden Abdullah Kavukçu çevresine de bu transferin bittiğini söyledi ve oyuncunun artık İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Dün gelen bilgiler birazcık daha pazartesi 3 Şubat gibi görünürken artık oyuncunun en kısa süre içerisinde İstanbul'a gelmesini bekliyorum. Anlaşma tamam. Oyuncu artık Galatasaray'ın yeni santraforlarından bir tanesi olacak. Öncelikle bunu söyleyelim. Galatasaray fırsat transferi anlamında baktığı oyuncusunu aldı. Bonservisli almayı planlarken bu bölgeye bonservis harcamadı Galatasaray. O yüzden bonservis birazcık daha farklı bölgeye gidecek. Özellikle stoper bölgesine. Burada tek tek transferleri bütün detaylarıyla birlikte anlatacağım. Dediğim gibi bonservisi stoper bölgesine harcayacak. Galatasaray'ın aslında hedefleri şöyle: bir stoper transferi, ön alana bir oyuncu alındı, bir sağ bek transferi, bir sol bek transferi olursa bir orta saha transferi. Aslında Ahmet Kutucu dışında bir 4 transfer daha bekliyorum ben Galatasaray'dan. Galatasaray gelişmelerini hızlı bir şekilde anlatıyorum ancak gelişmeler, sıcak gelişmeler devam edecek ve Galatasaray burada tamamlamayacak. Hızlı bir şekilde bütün transferleri ard arda bitirmeyi hedefliyor. Onu söyleyelim. Kevin Danso. Galatasaray bu oyuncuya ilk olarak Türkiye'de ilgisi olan kulüp ve özel haber olarak Kevin Danso haberini ilk olarak ben sosyal medya hesabımdan yazdım ve HT Spor ekranlarında da söyledim. Galatasaray bu oyuncuya tam olarak 25 milyon artı bonuslar şeklinde teklif yaptı. Resmi teklifini kulübüne iletti. Oyuncunun Juventus'la ilgilendiğini söyleyenler vardı. Doğru. Juventus bu oyuncuyla ilgileniyordu. Ancak henüz resmi bir imza, bir anlaşma durumu yok. Aston Villa aynı şekilde Kevin Danso ile ilgileniyor. Kulübü Lens'e resmi teklifini yaptı. Yaklaşık 20 milyon euro civarında bir resmi teklif var Aston Villa'nın. Aynı şekilde Rennes kulübü, Fransız kulübü Rennes bu oyuncuya resmi teklif 21-22 milyon euroluk bir resmi teklif yaptı. Galatasaray burada biraz daha ısrarlı, Kevin Danso için masaya oturdu ve yaklaşık 25 milyon euro artı bonuslar şeklinde resmi teklifini kulübü Lens'e iletti ve bekliyor. Oyuncu kararını verecek, kulüp kararını verecek ve masada Galatasaray'ın da olduğunu söyleyelim. Bu bilgiyi ilk olarak benim Twitter hesabımdan ve HT Spor'da söylediğim yayından duydunuz. Bundan sonra olacak gelişmeleri size an be an aktarmaya çalışacağım. Yine aynı şekilde bununla birlikte duymuş olduğunuz Zaniolo haberi. Zaniolo haberini de ilk olarak sosyal medya hesabımdan özel bir şekilde duyurdum ve HT Spor ekranlarında da bunu dile getirdim. Galatasaray Zaniolo'nun kiralık transferi için Fiorentina ile anlaştı ve oyuncu Atalanta ile sözleşmesini feshedip Fiorentina'ya geçecek. Bu durumu da söyleyelim. Fiorentina sezon sonunda satın alma opsiyonunu kullanmak istiyor Galatasaray'dan. Galatasaray da burada biraz da maddelerde, daha doğrusu maç oynama sayısını düşürerek oyuncu kiralık satın alma opsiyonlu bir şekilde Fiorentina'ya göndermek istiyor. Bunu söyleyelim. Artık Zaniolo Fiorentina'da forma giyecek. Atalanta ile olan kiralık sözleşmesi feshediliyor. Bunun dışında tabii gündemde olan başka isimler vardı. Pavlovic ne durumda? Galatasaray Pavlovic için özellikle Morata transferini yaparken Pavlovic için resmi bir teklif yaptı. Oyuncuyu ilk başta kiralamak istiyordu ancak oyuncuyu kulübü kiralamak istememişti. Şimdi bu senaryoda Galatasaray oyuncuya bonservisi bir şekilde kadrosuna katmak istedi. Çünkü ön alana kullanacağınız bonservis bedelini Morata'yı bonservisiz transfer edince o bonservis bedeli boşta kaldı ve Galatasaray stoper takviyesini bonservisli bir şekilde yapmak istiyor. Pavlovic tarafına bonservis teklifi gitti ancak oyuncu Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Kulübüne kadar bonservisi göndermek istese de oyuncu bonservisiyle Milan'dan ayrılmak istemiyor. Bunu söyleyelim. Bunun dışında tabii ki düşünülen şey şu: Nelsson ne olacak stoper takviyesiyle birlikte? Nelsson'a teklifler var. Galatasaray Nelsson'u göndermek istiyor. Çünkü Nelsson takımda kalmak istemiyor. Aslında ilk başta Galatasaray'ın tutumu Nelsson'un takımda kalmasıydı. Ancak Nelsson tamamıyla gemileri yaktığı için bu transferin artık açıklanmasını bekliyoruz. Nelsson artık Galatasaray'da forma giyemeyebilir. Bu süreçte şöyle gelen teklifleri 7 milyon euro gelen teklifleri Galatasaray reddetmişti. Burada oyuncudan beklenti 9-10 milyon euro civarında bir resmi teklif ve bonservisli bir şekilde göndermek ya da kiralık zorunlu satın alma opsiyonlu bir şekilde oyuncuyu transfer etmek. Bu süreç devam ediyor. Nelsson'un durumuna göre Galatasaray bir stoper takviyesi de yapacak. Dediğim gibi Danso'ya 25 artı bonuslar şeklinde 25 milyon euro artı bonuslar şeklinde teklif yapıldı. Resmi teklif masada. Hatta şöyle biraz daha açabilirim. 25 milyon euro artı 5 milyon euro bonuslar şeklinde teklifi olduğunu söyleyelim. Bunu da özel haber olarak Kevin Danso'yu tekrardan vermiş olalım bu bilgiyi. Zaniolo'nun durumu bu şekilde. Pavlovic'i anlattık. Pavlovic de oyuncu gelmek istemediği için bu transfer biraz daha zor görünüyor. Sağ bek transferi yapacak mı Galatasaray? Galatasaray'ın sağ bek transferiyle ilgili ismi net olarak söyleyebilirim. Birinci isim Kyle Walker-Peters ismi. Galatasaray Southampton'dan bu oyuncuyu bonservisiyle birlikte kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu ile ilgili 3 milyon euroluk bir resmi teklif yapmıştı Galatasaray. Ancak kulübü bunu reddetmişti. Oyuncunun 5 ay sonra sözleşmesi biteceği için biraz daha Galatasaray bu kozu kullanıp bonservisiyle birlikte düşük, ne kadar düşük alırsak o kadar iyi bakış açısıyla gittiği için burada bu oyuncunun bonservisini düşürerek bu oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Onu söyleyeyim, birinci öncelik hala Walker-Peters. Bu oyuncu Galatasaray'ın birinci önceliği ve bonservisiyle birlikte oyuncuyu kadrosuna katmayı planlıyor. Bunlar derken biraz daha planlama değişmişti. Sol bek için de arayışlar başlamıştı. Özellikle Jakobs'un sakatlık durumundan dolayı. Eren Elmalı'da son durumu merak edenler var. Eren Elmalı ile ilgili son durumu şöyle anlatabilirim. Eren Elmalı transferinin taksitler şeklinde ödenmesi durumundan dolayı Galatasaray bu transferde birazcık daha Trabzonspor'un durması nedeniyle beklemeye geçmişti. Burada Eren Elmalı ile ilgili durum hala net. Galatasaray'ın ilgisi devam ediyor. Tekrardan masaya oturuldu. Burada tabii ki bir yandan da Fenerbahçe'nin resmi bir teklifi gündeme geldi. Ancak resmi bir teklif yok. Onu söyleyelim. Fenerbahçe oyuncuya ilgileniyor. Doğru. Ancak oyuncunun gönlü tamamıyla Galatasaray'dan yana. Galatasaray olursa Galatasaray'a gelmek istiyor ve Trabzonspor'da yani Galatasaray'la bonservis konusunda, ödeme konusunda, daha doğrusu ödeme planı konusunda anlaşırsa bu transferin de ben açıklanmasını bekliyorum deyip bir bölge daha var. Stoperi konuştuk. Morata geliyor dedik. Sağ bek, sol bek. Bir de orta saha hamlesi var Galatasaray'ın. Tabii ki burada bu biraz daha bekleme yönünde olacak. Yani bu transferlerin hepsi tamamlandıktan sonra Galatasaray belki de bir orta saha takviyesi yapabilir. Çünkü Gabriel Sara ve Torreira'nın yokluğunda o bölgede biraz daha Galatasaray'ın elini rahatlatabilecek bir transfer arayışı var. Özellikle Kerem Demirbay ve Berkan Kutlu'dan beklenen verim alınamamıştı. Bu isim Lemina ismi gündeme geldi. Lemina ile ilgili şu durumu söyleyebilirim. Oyuncunun Galatasaray'a gelme isteği var. Doğru. Galatasaray'ın henüz Lemina ile ilgili resmi bir teması yok. Ancak olursa fırsat transferi gözüyle bu transfer gerçekleşebilir. Lemina da Galatasaray'ın daha önce gündeminde olan, geçtiğimiz senelerde de Galatasaray'da oynayan ve büyük performanslar gösteren, Galatasaray'ın aslında sevdiği, beğendiği, profil olarak da Galatasaray'a yatkın bir isim. Sakatlık durumları biraz daha gündeme geliyor bu süreçte. Galatasaray yönetimi Okan Hoca bu sakatlık durumunu gözeterek ve buna bakarak tabii ki bu transferi gerçekleştirebilir ama bu orta saha arayışı gündemi olduğunda söyleyelim. Hızlı bir Galatasaray transfer turu yaptım. Kevin Danso'nun özel haber olduğunu, Zaniolo'nun özel haber olduğunu aktardım. Morata'nın artık İstanbul'a gelmesini beklediğimi söyledim. Daha önceki yayınlarda söylediğim için YouTube'a bunu geç çekiyorum biraz daha. Son süreçleri anlatmaya çalıştım size. Tabii ki burada Morata sonrası Batshuayi'nin ayrılık durumu da gündeme gelebilir. Onu da söyleyelim. Batshuayi ile ilgili Galatasaray yönetimi tabii orada bir alternatif oyuncu, golcü olarak kalıyor ama Morata da geldikten sonra orada çok fazla şans bulmama ihtimaline karşın orada Batshuayi'ye gelecek olan teklifte Batshuayi değerlendirilebilir. Bunu söyleyelim. Fenerbahçe ile ilgili bir haber verelim. Fenerbahçe'de Napoli Maximin'i kiralık olarak kadrosuna katıyor. Anlaşmaya vardı kulübü El Ahli kulübüyle. Galatasaray Fenerbahçe tarafı ise oyuncuyla devam etmek istemiyordu zaten en başında. Fenerbahçe onay verdikten sonra bu transfer gerçekleşecek. Aynı şekilde Djiku'ya da resmi teklifler var. Fenerbahçe özellikle oyuncuya Fransa'dan Djiku'ya resmi teklif var. Yapılan Diego Carlos ve Milan Skriniar transferleri sonrası Djiku'ya gelecek olan iyi bir teklifte Fenerbahçe oyuncuyu gönderebilir. Bunu da söyleyelim. Anlatmadığımız bir şey var mı? Yok. Twitter'dan, özellikle Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Oradan en doğru haberleri hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kevin Danso'yu özel haber olarak verdik. Zaniolo'yu özel haber olarak Türkiye'de ilk olarak verdik. Onun dışında ET Spor ekranlarında da bu bilgileri aktarmaya çalışıyorum. <clears throat> Sizden tek ricam destek vermeniz. Eğer bilgiler gerçekten sizi tatmin ettiyse ve doğruluğuna inandıysanız hem YouTube kanalıma abone olmanızı hem de Twitter'dan beni takip etmenizi, videoları beğenmenizi, altına sorularınızı, bol bol sorularınızı yazmanızı bekliyorum deyip tüm sorularınızı karşılamak kaydıyla tabii ki. Hoşça kalın. Bir sonraki programda görüşürüz.